Ceylan gelinimiz türkü çağırır öyleyse. Hem biraz da oynar.
Sen iyisini oynuyorsun. Bize düşmez.
Gidelim ağalar.
İnanma bu herife. Niyeti kötü bunun.
Yoksa bir kötülük mü yaptı sana?
Tam vaktinde dönmemiş olsaydın belaya sokacaktı başımızı. Varma üstüne, gözünü seveyim. Ona değil, ikimize yazık olur.
Buradan basıp gideceğiz Ceylan. En iyisi gitmek. Hiçbirinin haberi olmadan.
Hepinizde bir keyifsizlik var be. İşin esasını anladın.
Bizim Mustafa'yla şu yeni gelen takışıp duruyorlar.
Mesele neymiş ki?
Musa'nın avradı için ileri geri laf söyleyince...
Hepinizin gözü avratta, bilmez miyim adi herifler?
Tövbe de Ceylan bacı yengemizdir.
Gideyim, tadınız yok. Ha. Aralarına girmeyin. Bırakın birbirlerini yesinler.
Musa! Kaptan gitti. Buyur yengeyi al. Birazdan yemek yiyeceğiz.
Biz yemeyeceğiz.
Hele gel. Böyle yerde küslük olmaz. Hamdi Çavuş seni çağırıyor. İlla gelsin diyor.
Sen bekle.
Durumumuz da iyi değil. Gırtlağıma kadar gelmiş dayanmış. Kasabaya ineceğim valla. Haftaya gideceğim. Şart olsun.
Ne yapacaksın ki kasabada?
Kadın getireceğim.
Yok be. Nereden bulacaksın karıları?
Kiralık alacağım lan. Umumhaneden alacağım. Mahalle aralarından alacağım. Nerede bulursam.
Hangi karı gelir lan buraya?
Gelir valla. Yengemizin geldiği gibi gelir. Bol para vereceğim.
Karılarla ne yapacaksın ki?
Uzun eşek oynayacağım. Birdir bir oynayacağım.
Sonra sonra.
Bana bak. Neyle getireceksin ki karıları buraya lan he?
Motorla lan. Tekneye atarım hepsini çeker getiririm valla. Bol para verdim olur biter ha.
Sonra sonra?
Sonra sonra he?
Bastıra bastıra seveceğim valla.
Bırakın bu lafları.
Ne oluyor çavuş? Hep konuşmuyor muydu bu karı işini?
Erkek erkeğe tamam, şimdi olmaz.
Yengemiz çocuk değil ya. Halden anlar elbet.
Bu kaptan biz yokken buralara hiç uğramazdı valla. Bugün neden geldi ki? Karı kokusu aldı besbelli. Ağzının tadını bilir.
Karışmayın siz! Senin...
Musa! Musa,
Bırak beni çavuş!
Lan bırak!
Bırak!
Sende hiç insanlık yok mudur? Vicdan yok mudur? Nedir bu azgınlığın? Muhtacız, çaremiz yok diye böyle saldırmak olur mu? Utanmıyor musun? Kimse kimseyi sevmeyecek mi bu dünyada?
Üzülme bacım, her şey düzelir.
Senin yanına komam bu yaptığını. Yürü Ceylan.
Kusurumu bağışla. Tutamadım kendimi. Hıncımdan, öfkemden. Senin yanındayken ağlamak neymiş ki?
Gene nereye benim cahil oğlum? Fikrine hepten şaşırdın.
Bu Musa'yla gene hırlaşacak galiba.
Karışmayın, alsın boyunun ölçüsünü.
Musa! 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 Buraya gel! Çık da göreyim! Çık dışarıya! Musa kardeş, Ceylan bacım, hatalıyam, suçluyam, eşeklik ettim valla. Müsaaden olursa kucaklayayım seni kardeş. Gayri bacımsın, yengemsin. Haklıydın öfkende, isyanında. Haklıydın valla.
Sağ ol Mustafa abi.
Adamlığı öğreniyor mübarek.
Allı durnam bizim ele varırsa, allı durnam bizim ele.